Rakip kadro. Bizim kadro. Video girişi oyuna başladı.
Yeah, I'm feeling good. I don't fear them.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hello, everyone.
Önce rakip başlıyor. Rakip taktik deniyor, olmadı. Topu aldık, taktik yapıyoruz, taktik işe yaradı. Vinicius babaya pas attık, o da geri Ronaldo baba pas attı ve gol attık, gol sevinci yapak rakip delisin. Fıstık gibi gol.
The goal scorer for Turkey after five minutes is number twenty-one,
Rakip başlıyor. Rakip taktik yapıyor, işe yaramadı, top aldık uzaklaştırdı. Koştuk, Vinicius pas attı ve gol. Gol sevinci, rakip geçti, sen bekle. Rakip başlıyor, artık yeter. Rakip taktik yapıyor, işe yaramadı ve az da kendi kalesine gol atıyor, korner aldık. Korner açtık, rakip topu uzaklaştırdı, geri kafa vurdu, atmadı. Rakip geldi vurdu, bizim defans koruyor. Rakip korner açtı, bizim kaleci pıs geldi. Ondan sonra rakip pas attı ve orta açtı, topu uzaklaştırdı. Kafa indirdi, salak ne yapıyorsun?